Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim. Hem indirimleri hem kampanyaları sizlerle paylaşmak istedim. Bakalım ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler var, hep birlikte görelim. Herkese iyi seyirler. Binvezir markasının ayranları bin beş yüz milimlik, fiyatları kırk üç lira elli kuruştan otuz dokuz lira elli kuruş. Aknas markasının tava peynirleri yedi yüz gramlık ikinci ürün yüzde elli indirim yüz kırk yedi lira elli kuruş. Beysan markasının kaşkaval peynirleri altı yüz gramlık, fiyatları yüz yetmiş dokuz liradan yüz kırk dokuz lira. Binvezir markasının üç dilimli peynirleri dört yüz elli gramlık, ikincisi yüzde elli indirim yüz elli dokuz lira. Beysan markasının beyaz peynirleri var beş yüz gramlık, fiyatları yüz doksan dokuz liradan yüz altmış dokuz lira. Kerem markasının kaymakları var iki yüz gramlık, yetmiş dokuz lira elli kuruştan yetmiş iki lira elli kuruş. İçim markasının labne peynirleri var dört yüz gramlık, yüz on yedi lira elli kuruştan doksan dokuz lira elli kuruş. Dost markasının tam yağlı süzme peynirleri beş yüz gramlık, fiyatları doksan bir lira elli kuruştan yetmiş dokuz lira elli kuruş. Güney markasının tam yağlı bir buçuk kiloluk tost peynirleri fiyatları ise dört yüz yirmi beş liradan üç yüz seksen beş lira. İçim markasının bir kiloluk tost sandviç peynirleri yarım yağlı, ikincisi yüzde elli indirimde, fiyatları üç yüz yirmi beş lira. Tombik markasının kokteyl sosisleri beş yüz gramlık, fiyatları ise yetmiş yedi lira elli kuruştan altmış lira. Tombik markasının pirinç kangal sucukları iki yüz elli gramlık, fiyatları ise elli iki lira elli kuruştan otuz dokuz lira elli kuruş. Tombik markasının baton sucukları var. Fiyatları ise altmış iki lira elli kuruştan kırk yedi lira elli kuruş. Tombik markasının dilimli sucukları dört yüz gramlık, fiyatları ise seksen beş liradan altmış yedi lira. Banvit markasının salam salamları var. Pirinç salam bir kilo, fiyatları seksen dokuz liradan altmış dokuz lira. Etsiz çiğ köfteler üç yüz seksen dört gramlık yirmi dokuz lira elli kuruştan yirmi beş lira. Dost markasının kaymaklı tava yoğurtları bir buçuk kiloluk, fiyatları ise doksan yedi lira elli kuruştan seksen dokuz lira elli kuruş. Dost markasının yarım yağlı bir buçuk kiloluk yoğurtları altmış beş liradan elli dokuz lira elli kuruş. Dost markasının iki buçuk üç kiloluk yarım yağlı yoğurtları doksan sekiz liradan seksen sekiz lira elli kuruş. Dost markasının tam yağlı yoğurtları var üç kilo, fiyatları ise yüz otuz yedi liradan yüz yirmi üç lira. Kültür mantarları da indirimde. Fiyatları altmış dokuz liradan elli dokuz lira. Nescafe'nin soğuk kahveleri de indirimde altmış beş liradan kırk dokuz lira ve V I P markasının soğuk kahveleri de otuz liradan yirmi beş lira. Akpınar markasının beş yüz yirmi beş gramlık peynirleri de indirimde yüz altmış dokuz lira elli kuruştan yüz yirmi dokuz lira. Yelken markasının, e, peynirleri de altı yüz gramlık yüz kırk dokuz liradan yüz yirmi dokuz lira. Pınar sosisleri fiyatları yetmiş dokuz liradan elli dokuz lira, dört yüz otuz gramlık. Dost markasının sütlerinde de dört al üç öde, fiyatları on lira elli kuruş. İçim markasının, e, bir litrelik sütleri ikincisi yüzde elli indirimde, fiyatları kırk iki lira elli kuruş. Mutfağım markasının dört yüz elli gramlık bezelyeleri otuz dokuz liradan otuz iki lira. Keskinoğlu şiniseller fiyatları yüz dokuz liradan seksen dokuz lira. Nesquik toz içecekleri fiyatları yüz yirmi beş liradan doksan dokuz lira. Performans yulaf ezmeleri kırk iki lira elli kuruştan otuz dört lira elli kuruş. Biskolata frambuazlı elli dört liradan otuz beş lira. Haribolarda kırk sekiz liradan otuz beş lira. Fındıklı küp gofretler iki yüz gramlık fiyatları elli beş liradan otuz dokuz lira. Cento markasının gofretleri yirmi altı lira elli kuruştan yirmi bir lira. Hindistan cevizli gofretler dokuz liradan yedi lira elli kuruş. Yaşam tam buğday unlu bisküviler fiyatları kırk iki lira elli kuruştan otuz beş lira. Ülker pikolarda dokuz lira yetmiş beş kuruş. Simbat markasının kavrulmuş soslu mısırları yirmi iki liradan on sekiz lira. Simbat markasının kavrulmuş tuzlu yer fıstıkları otuz yedi liradan otuz bir lira. Simbat markasının ceviz içleri yüz dokuz liradan yetmiş dokuz lira. Bim'de dondurma çeşitlerinde de indirim var. Limon suyu yüzde yüz yeni Kabakdere limon suları yedi yüz elli milimlik, fiyatları ise elli dört liradan otuz dokuz lira elli kuruş. Bol Bol markasının bir kiloluk acılı ve acısız ketçapları altmış üç liradan kırk dokuz lira elli kuruş ve Bol Bol markasının bir kiloluk şöyle ketçapları da var. Fiyatları ise altmış üç liradan kırk dokuz lira elli kuruş. Bol Bol markasının mayonez çeşitlerinde de indirim var. yüz on beş liradan seksen dokuz lira elli kuruş ve az yağlı mayonezleri de doksan bir liradan yetmiş iki lira elli kuruş. Knorr markasının et bulyon ve tavuk bulyonları da indirimde kırk yedi liradan otuz dört lira elli kuruş.
Knorr markasının çorba hazır çorba çeşitlerinde de indirim var. otuz dokuz lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruş. Salley markasının kakao fındık kreması yetmiş iki lira elli kuruştan altmış beş lira. Bimboğa ballarında da indirim var. İkincisi yüzde elli indirim, sekiz yüz elli gramlık, fiyatları ise iki yüz yetmiş dokuz lira. Nescafe hazır kahvelerde üç bir arada ve ikisi bir arada yüz beş liradan yetmiş üç lira. Tayaş markasının kahve dolgulu şekerleri yetmiş dokuz liradan elli dokuz lira. Ve Nescafe kahveleri de yüz gramlık, fiyatları yüz altmış beş liradan yüz on lira. Cafe Krom kahveleri de yüz on dokuz liradan doksan dokuz lira. Vip markasının çözülebilir kahveleri yüz beş liradan seksen dokuz lira. Ve Nescafe çeşitleri de on iki lira yirmi beş kuruştan yedi lira elli kuruş. Abdullah Efendi Türk kahveleri de kırk dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Çaykur markasının teriyaki çayları bir kilo, fiyatları ise iki yüz doksan beş liradan iki yüz kırk beş lira. Berk markasının tiryakim siyah çayları da fiyatları ikincisi yüzde elli indirimde yüz seksen beş lira. Efsane markasının baldo pirinçleri de indirimde iki buçuk kiloluk oluyor. Fiyatları ise yüz doksan iki lira elli kuruştan yüz seksen iki lira elli kuruş. Sırım markasının natürel sızma zeytinyağlarında da indirim var. iki yüz yetmiş beş liradan iki yüz kırk yedi lira elli kuruş. Ve Sole markasının ayçiçek yağlarında da indirim var. yüz seksen dokuz liradan yüz altmış dokuz lira iki litrelik ayçiçek yağları. Protex pişirme kağıtları on altılı otuz beş liradan otuz bir lira elli kuruş. Mikrofiber desenli bezler fiyatları yetmiş dört liradan altmış beş lira. Rinso toz deterjan on kilo fiyatları ise üç yüz yirmi dokuz liradan iki yüz doksan dokuz lira. Performans multivitamin on yedi lira elli kuruştan on dört lira elli kuruş. Sırma markasının limonataları var. Gazlı içecekler fiyatları altmış beş liradan kırk dokuz lira elli kuruş. Pepsi'lerde de indirim var, iki buçuk litrelik. İkincisi yüzde elli indirim, fiyatları ise yetmiş iki lira. yedi gün gazlı içeceklerde de bir buçuk litrelik fiyatları elli yedi liradan kırk dört lira elli kuruş. Didi markasının şeftali aromalı içecekleri iki buçuk litrelik altmış liradan kırk beş lira. Tüm bademli sütlü çikolatalar fiyatları altmış dokuz liradan elli iki liraya düşmüş.
Dalin markasının bebek şampuanları da indirimde, beş yüz milimlik fiyatı yüz yirmi dokuz liradan seksen dokuz lira. She markasının deodorantları fiyatları altmış yedi lira elli kuruştan elli iki lira elli kuruş. Emotion deodorantlarda da indirim var. yüz seksen dokuz liradan yüz on dokuz lira. Vreda markasının da deodorantları yüz seksen dokuz liradan yüz on dokuz lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.